E, Türkiye'de şu anda mevcut durum, iktidarın yaklaşımı, mevcut iktidarın yaklaşımını biliyoruz. İşte Cumhurbaşkanı çıkıyor bu anlamda bölgeye yönelik de tabii insan <clears throat> Kürt halkına yönelik de bazen onur kırıcı, bazen onları yok sayan, bazen hakikaten kazanılmış küçük de olsa haklarını da ortadan kaldıracak bir sürü işte çalışmalar, planlamalar içerisinde. İşte açıklamalar Güney Kürdistan'da ya da Rojava'da, işte ben Güney Kürdistan'daki gibi ya da kendi deyimiyle işte Irak'ın kuzeyindeki gibi Suriye'nin kuzeyinde de bir oluşum istemiyoruz. Ee, bu nedir arkadaşlar? Bu Kürt halkının hakikaten kendi kendini yönetme iradesine aslında darbeye yönelik çalışmalardır. Şimdi burada da yerel yönetim diyoruz. Hakikaten yapılan çalışmalar burada oturan, evet Şeyhmus Hocam, Şeyhmus Bey çok güzel kullanıyor zaman zaman kadim halk, kadim halkın görüşü, düşüncesi, onayı alınmalı. Bakıyoruz merkezi yönetim en ufak bir çalışmada e, bu halkın kültürünü, ekolojik sistemini, ekolojik yaşamını, doğal dengesini tahrip etmeye yönelik çalışmalar ve planlamalar yapıyor. Şimdi bu projemizde de aynı yaklaşım var. Ee, Diyarbakır Surları ve Hevsel Bahçelerinin tabii UNESCO'ya sunulması sürecinde e, merkezi yönetim bir yandan bu projeyi destekler gibi görünürken e, bakıyoruz alt kısımda, e, öte tarafta işte Dicle Vadi projesini gündeme alıyor ve bununla bir ölçüde e, bu projenin UNESCO tarafından kabulünü önlemeye yönelik bir çaba içerisinde. <clears throat> Onun için değerli dostlar, hakikaten bizler de tabii bu değerli kültürel mirasa sahip çıkıp merkezi yönetimin e, bu e, deyim yerindeyse ince yaklaşımını açığa, boşa çıkarmak için de e, gerek tabii yerelde, Türkiye genelinde, dünya kamuoyunda çok daha bu Haziran'a kadar olan süreci çok daha önemli bir şekilde kullanmamız, değerlendirmemiz gerekiyor. E, bu paralelde biz eğitim komisyonu olarak e, alana sahip çıkacak olan çocuklarımızı, kadınlarımızı, gençlerimizi, esnaf ve sanatkarlarımızı bilgilendirmeye çalışacağız. Bilgi paylaşımında bulunmaya çalışacağız. Çünkü alana sahip çıkacak olan hakikaten bizleriz. Yani burada yaşayan insanlardır.
E, dolayısıyla da sizin gibi değerli dostlara ihtiyacımız var. E, günlük konuşmalarımızdan tutun, belki e, Twitter ya da Facebook'taki sosyal paylaşım sitelerimizde, işte köşelerimizde yazdığımız yazılarımızda <clears throat> katılacağımız e, toplantılara kadar e, günlük e, anında, dakikasında hatta paylaşımlarda bulunabilirsek, e, kamuoyunu bu konuda duyarlı hale getirebilirsek, asıl e, koruma yönünde ciddi bir katkı sağlayabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü merkezi yönetim hakikaten mesela e, Diyarbakır Kalesi, Hevsel Bahçeleri, Dicle Nehri ile bir bütün dünyada eşi benzeri olmayan bir alan, bir kültürel miras. Ama bugüne kadar e, Diyarbakır surları Türkiye'de bile tanıtılmadı. Türkiye genelinde bile birçok kişi Diyarbakır surlarını bilmiyor. Şu anda e, tarihi Dicle Nehri e, nehir statüsünde değil. Belki de belli e, rant alanına dönüştürmek için Dicle Nehri'nin başlangıcını ta Sil, e, Bismil'in e, aşağısından başlayarak e, merkezi yönetim bunu e, şey yapmaya çalışıyor. E, yani başımızdaki tarihi Dicle Nehri dere statüsünde. Neden? Çünkü e, kıyı bölgelerini ranta dönüştürmeye yönelik yine e, çok böyle acımasızca yapılan bir e, çalışma diye düşünüyorum. E, katkılarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.